Yerde lav var. Nehir yanmak üzere. Nehir yanmak üzere.
Baba yandım. Yandım. Abam yandı.
Ama sen hep orada bekliyorsun.
Kaydırakta lav var o zaman.
Ama baba dolaşmamız gerekiyor.
Baba öyle bir şey yok.
Nasıl bir şey var o zaman?
Arkadaşlar siz söyleyin. Dolaşmamız gerekmiyor mu?
Hayır.
Evet dolaşacağız. Haberimiz olmadığında yerde lav var diyeceğiz.
Ama her tarafta lav var.
Hayır. Baba ya kaydırakta ya.
Baba dolaşacağız. Beni şaşırtacaksın.
Ya baba sana oyun anlatayım.
Bizi şaşırtacaksınız.
Bak yerde yav dediğinde bak kaydırakta yav yok diyeceksin.
He, tamam o zaman.
Kaydırakta yok yerde yav var dediğinde kaydırağa bin
5'e kadar sayacaksın.
oturacağız.
1, 2, 3, 4, 5. Eğer yerde birisi olursa o kaybediyor.
Anladım. Hadi bakalım.
Ofa
O zaman başlıyoruz o zaman.
Dolaşacağız. Dolaşacağız.
Yerde lav var. 1, 2.
baba yerde su var ya.
Yerde su var o zaman. Yerde su var. Yerde lav var. Yerde lav var. Yerde lav var. Yerde su var. Yerde kara parçası var o zaman.
O ne?
Kara parçası.
O ne?
Yer yani. Yerde su var. Boğulabilirsiniz. 1, 2, 3. Yerde kara parçası var.
Oh elim acıdı.
O zaman yerde lav var. 1, 2, 3, 4. Nehir son anda kurtardı bak.
Ama Mahir hep orada bekliyor bak.
Ama yandın. Ama yandın.
Ama Mahir hep orada bekliyor.
Tamam, o zaman yerde su var Mahir. 1, 2, 3, 4. Mahir de son anda kurtuldu.
Ben buradayım.
Yerde ne olabilir ki? Yerde ne olsa acaba? Yerde kara parçası var. Herkes basabilir.
O ne?
Kara parçası bastığımız yer. Basabilirsin yani. Evet. Şimdi şu çöp kutusunun haricinde her yerde lav var. Onun yanında yok. 1, 2, 3, 4, 5.
Yanmadım.
Yerde su var.
Mahir olacak.
Son anda kurtuldu boğulmaktan. Nehir. Ne desek ki? Ne desek ki? Ne diyelim?
Yerde kara parça var.
Evet, yerde kara parçası var. Bizim yanımızdaki haricinde her yerde lav var. 2, 3, 4, 5.
Ben buradayım.
Mahir yandı. Nehir kurtuldu.
Neyse.
Güvekle geliyor bir dakika.